Hak Teâlâ Azrail'e ey üstün melek diye buyurdu. Sen bu kederli dertli insanlardan canlarını alırken en çok kime acırsın? Azrail, canlarını aldığım insanların hepsine acırım. Fakat Allah'ın emrini ihmal etmekten çok korkarım. Hatta canını almak istediğim gence acırım da keşke Allah onun yerine beni kurban etseydi dediğim de olur. Allah kime fazla acırsın, gönlün kime daha fazla yanar, kavrulur diye buyurdu. Azrail dedi ki, bir gün bir gemi coşup köpüren, kuduran dalgalar arasında bocalarken emir aldım. Gemiyi paramparça ettim. Allah'ım, o gün sen bana gemidekilerin hepsinin canlarını al diye buyurdun. Yalnız yolcular arasında bulunan bir kadınla bir çocuğun canlarını alma, onları bırak dedin. Her ikisi de bir tahta parçasının üstünde aciz bir halde kalmışlardı. Azgın ve kızgın dalgalar o tahtayı sürüp götürmedeydi. Derken anasının da canını al diye emrettin. Kün emrine uy da çocuğu yapayalnız bırak. Çocuğu anasından ayırdım. Ama Allah'ım sen de bilirsin ki bu bana pek acı geldi. Vazife gereği ben çok acı yasların feryatları, ahları içinde kalmışımdır. Fakat o çocuğun acısı, o çocuğun kalbimi yakışı hiç aklımdan çıkmadı. Cenab-ı Hak buyurdu ki, ben o çocuğa lütufta bulundum da dalgaya onu ağaçlık bir yere götürüp bırakmasını emrettim. Süsenlerle, reyhanlarla, güllerle, tatlı yenmesine doyulmaz meyve ağaçlarıyla dolu bir bahçede, berrak, tatlı sular fışkıran kaynaklarla dolu, ağaçlıklı bir yerde o çocuğu yüzlerce nazla, nimetle besledim.
Orada o bahçede yüz binlerce güzel sesli kuşlar ötüşmedeydi. Ona nesterenlerden, güllerden döşek yaptım. Onu fitnelerin, musibetlerin tesirinden korudum. Güneşe hararetinle onu yakma, incitme dedim. Rüzgara da onun üstünden eserken yavaş es, onu hırpalama diye tembih ettim. Buluta onun üstüne yağmur yağdırma, onu ıslatma. Şimşeğe de birdenbire çakarak onun gözünü alma, kamaştırma emrini verdim. Ey kış, o bahçeye uğrama, bu çayırı çimeni sakın soldurma. Ey yaz, sen de bu bahçeye el atıp orayı kasıp kavurma dedim. Allah'ın lütfu ile ölümden kurtulan çocuğun ulaştığı bahçe, ariflerin bağı gibi kasırgadan, öldürücü sam rüzgarlarından emin idi. Bir kaplan yeni doğurmuştu. Ona bu çocuğa süt ver diye buyurdum. O da emrimi yerine getirdi. Ona süt verdi, hizmetlerde bulundu. Büyüyüp arslan gibi bir delikanlı oluncaya kadar ona baktı. Sütten kesilince bir periye ona konuşma ve adaletle hükmetmeye öğretmesini emrettim. Böylece o anasız kalan çocuğa yüzlerce inayette bulundum. Vasıtasız olarak benim iyiliklerimi görsün, bilsin diye ona yüzlerce lütuflarda, ihsanlarda bulundum. Benim lütuflarımı görsün de sebepler yüzünden zihni karışmasın, çekişmelere düşmesin, her yardımı yalnız benden beklesin. Ey Allah'ın kulu! O sayısız lütuflara, ihsanlara nail olan, bunlara karşılık şükür borcu olarak Nemrut kesildi. Halil İbrahim'i yakmaya kalkıştı. Nemrut, bilgisizliğinden, körlüğünden ötürü Cenab-ı Hakk'ın lütuflarını, ihsanlarını ayağının altına aldı. Böylece kendisine yapılan iyilikleri inkar etti. Gurura kapıldı. Yol vurucu oldu. İşi azıttı da Allah'lık davasına kalkıştı. Üç akbaba ile sonsuz göklere yükseldi. Benimle savaşa girişti.
Hazreti İbrahim'i bulup öldürmek arzusuyla yüz binlerce suçsuz çocuğu öldürttü. Çünkü müneccim yılın talihine bakmış, bu sene seninle savaşacak bir çocuk doğacak demişti. Aklını başına al da sana düşman olacak çocuğu ortadan kaldır demişti. Bu yüzden Nemrut o sene kim doğuyorsa acımadan onları öldürtüyordu. Onun bahsedilen çocuğu bulmaması yüzünden Allah'ın vahyine mazhar olan çocuk Hazreti İbrahim kurtuldu. Öbür çocukların kanlarının vebali de Nemrud'un boynuna kaldı.